Yıl iki bin bir. Milletsiz yapılan siyaset umutları tüketmişti ki bir ışık yandı Türkiye'de. Ve memleket aydınlığa açık, karanlığa kapalı diyenlerin ellerinde büyümeye başladı. Umudu kalmayanların umudu vardı artık. Nereye baksanız onların eserleri göze çarpmaya başladı. Aydınlık Türkiye'nin her yerinde onların izi duruyordu. Tarihin sayfalarına altın harflerle yazılacak bir dönem başlamıştı. Artık Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde ak Parti vardı. Milletten aldığı kutsal emaneti omuzlarında taşıyanların Türkiye ve hizmet sevdası hiç bitmedi. İstikrar ve güven ortamının yeniden sağlanması için, milletin iradesini siyasette temsil etmek için Türkiye'nin partisi hiç durmadan gece gündüz çalışmaya başladı. Her şey Türkiye için dediler ve her şeyi Türkiye için yaptılar. Eğitimden sağlığa, ekonomiden ulaşıma, sosyal güvenlikten uluslararası ilişkilere kadar her alanda devrim sayılacak yeniliklere imza attılar. Nereye bakarsanız onların eserleri göze çarpar oldu. Türkiye baştan başa duble yollarla kuşatıldı. Cumhuriyet'in ilanından iki bin iki yılına kadar toplam altı bin kilometre duble yol yapılmışken iki bin iki yılından iki bin on bire kadar on üç bin altı yüz kilometre duble yol yapıldı. yetmiş dört il bölünmüş yollarla birbirine bağlandı. kırk milyar Türk lirası harcandı. Böylelikle kazalardaki ölüm oranları yüzde altmış azaldı. Zaman kaybının önüne geçilerek ekonomiye iki milyar Türk lirasından fazla katkı sağlandı. on iki hükümet ve on altı bakan eskiten fakat yıllardır tamamlanamayan Bolu Tüneli hizmete açıldı, mesafeler kısaldı. iki bin üç yılından önce projenin sadece dört nokta altı kilometre otoyol kesimi tamamlanmıştı. Kalan yirmi iki buçuk kilometrelik kesim bir adet tünel, bir adet aç kapa tünelle dört adet viyadük tamamlandı.
Bitmez denilen Karadeniz sahil yolunda mutlu sona ulaşıldı. Karadeniz'in ulaşım çilesi sona erdi. on altı yılda sadece yüzde kırkı tamamlanan dev projenin kalan yüzde altmışlık kısmı altı senede tamamlandı. Seyahat kalitesini artırarak süresini kısaltmak ve tasarruf sağlamak amacıyla iki bin iki iki bin on yılları arasında altmış yedi bin dokuz yüz kırk dört kilometre uzunluğunda altmış dört tünel yapıldı. Ayrıca seksen dokuz kavşak ve iki yüz yirmi yedi alt ve üst geçitle ulaşımdaki kalite artırıldı. Avrupa'nın en büyük, dünyanın beşinci büyük otoyol projesi İstanbul-İzmir arasında planlandı. İki büyük şehrin arasındaki seyahat süresini üç buçuk saate düşürecek projeyle aynı zamanda dünyanın en büyük ikinci köprüsü olacak İzmit Körfez Geçiş Köprüsü de tasarlandı. P T T'nin gücüne güç katmak için iki bin dört yılında P T T Bank kuruldu. bin altı yüz elli dokuz adet şube P T T Bank konseptiyle yenilendi. Türkiye'nin en çok işlem yapılan bankası oldu. iki bin iki yılında on bir milyon Türk lirası karlılığı olan kurumun iki bin dokuzda karı iki yüz otuz milyon elli bir bin Türk lirasına ulaştı. iki bin sekiz yılında kurulan P T T Kargo ise kısa sürede pazar payını büyüterek önemli bir marka haline geldi. Demir yollarının aktif kullanılması amacıyla iki bin iki iki bin on yılları arasında altı yüz doksan dört milyon Türk lirası harcanarak bin yetmiş altı kilometre demir yolu yapıldı. beş bin dört yüz kırk dokuz kilometre demir yolu da yenilendi. Böylelikle yolcu sayısı yüzde dokuz artırıldı. Türkiye yüksek hızlı trenle tanıştı. Demir yolları daha da hızlandı. bir milyar beş yüz altmış dört milyon Türk lirası tutarındaki yatırımla Eskişehir-Ankara arası hızlı tren seferleri başladı. Seyahat süresi bir buçuk saate indi. bir milyon yüz bin kilometre yol gidildi. Bugüne kadar iki milyon beş yüz bin yolcu taşındı. Şimdi sıra İstanbul-Eskişehir, Ankara-Konya, Ankara-Sivas ve Halkalı-Kapıkule hatlarında. Demir yollarına dinamizm katmak için Sakarya, Konya, Afyon, Erzincan, Karabük, Sivas ve Çankırı'da hızlı tren fabrikaları kuruldu. Yüzyılın projesi Marmaray'da geri sayım başladı. iki bin on üç yılında tamamlanacak projeyle raylı sistemlerin kent ulaşımındaki payı yüzde yirmi sekize ulaşacak, İstanbul trafiği rahatlayacak. Sıra ikinci tüp geçitte. bir milyar yetmiş beş milyon dolarlık yatırım bedeliyle yetmiş beş bin araç kapasiteli ikinci tüp geçit, iki köprünün yükünü alacak, şehir içi trafiğini hafifletecek.
Türkiye uçuşa geçti. altmış altı milyon Türk lirası yatırım yapılarak Trabzon ve Van havaalanlarında onarım yapıldı. Erzincan, Hatay, Şanlıurfa Gap, Antalya Gazipaşa, Çanakkale Gökçeada, Amasya Merzifon, Balıkesir, Şırnak, Sivas ve Elazığ havaalanları inşa edildi. İzmir ve Antalya havalimanlarına yeni iç ve dış hatlar terminali yapıldı. Başkent Ankara'ya yakışan yeni havalimanı hizmete açıldı. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na yapılan yeni terminal binası kullanıma açıldı. iki bin iki yılında on dört olan havayolu işletmelerinin iki nokta iki milyar dolar olan cirosu iki bin dokuz yılında on yedi işletmeyle dört kat artarak sekiz milyar doları aştı. iki bin iki yılında sadece Türk Hava Yolları ile dış hatlarda altmış noktaya uçuş yapılırken bugün yedi havayolu işletmesiyle yüz otuz noktaya uçuş yapılıyor. Böylece iki bin iki yılında otuz üç milyon olan yolcu sayısı iki bin on bir yılında yüz dört milyona ulaştı. on milyon vatandaşımız ilk defa uçağa bindi. Gemi inşasında dünya beşinciliği. iki bin iki yılında otuz yedi olan tersane sayısı bugün doksan altıya, yatırımdaki tersane sayısı ise altmış altıya çıktı. İnternet teknolojisinde devrim yaşandı. Çocuklarımızın bilgiye daha hızlı ulaşabilmesi için otuz beş bin okul A D S L hizmetine kavuştu. Türkiye üç G ile tanıştı. Onlar bu memleketin aklı, gönlü ve vicdanı olmak için yola çıktı. Onlar iktidara geldiği günden beri başladığı işi ne yarım bıraktı ne eksik yaptı. Onlar her şeyi hizmet için, kalkınma için, aydınlık Türkiye için yaptı. Onlar sadece bugünü değil, yarınları da düşündü. Türkiye'nin geleceğine ışık tuttu. Onlar milletin gücüne, iradesine inandı ve güvendi. Onlar hep büyük düşündü. Onların hedefi Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin de ötesine taşımak.